Arkadaşlar merhaba. Ee, biliyorsunuz bazı sahnelerde zorluk çekiyoruz. Defaten oynamamıza rağmen e, kabul etmiyor. E, oyunu açtığımızda hediyeleri kabul ederken Zigna nokta com'dan oyunu girip oynamaya davet eden bir link var biliyorsunuz. Tıkladığı zaman zaten Zigna nokta com'a atıyor sizi. Ee, biraz geç açılıyor. Açıldıktan sonra bir kez daha yukarıdaki yazıya tıklayıp e, bir kez daha oyunu açtıktan sonra gördüğünüz gibi e, burada kayan yazılar da var. E, şu an everybody, yani herkes işaretli veya e, sizin sadece sizin ekli olduğunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz itemleri de bulabilirsiniz. Yeniden dene dedi. Arkadaşlara girelim, deneyelim. Ve buradan oyunu oynadığımız zaman, o olmayan sahneleri buradan oynadığımız zaman büyük ihtimalle hatalar düzeliyor arkadaşlar. E, arada bir buna gi- girmekte fayda var. Şimdi sizin için bir iki item yakalamaya çalışacağım. Evet, mesela Get P P olmadı. Şansımız ama olduğu zaman buradan yıldızlar çıkıyor. Kabul ediyor. Şuna tıklayalım. Olmadı. Yani normal Facebook ana sayfaya düşmeden hediyeler önce buraya düşüyor arkadaşlar. Buradan da yakalama şansınız çok oluyor. Bir de size şunu göstermek istiyorum. Ara sıra oyuna girmeden önce arkadaşlar, Hidden'e girmeden önce uygulamalar ve oyunlara tıklayınız. Burada şu an bende şimdi hediye yok. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela şu olmuş olsun. Bütün hediyeleri açtığınızda e, birikmiş boş hediyeler oluyor. Bunları çarpılayın. En altta Hidden'den size gelen bir hediye var. Enjoy diye. Matkap veriyor, çivi veriyor. Ona tıklayarak oyuna girin. Çarpıladığınız hediyelerden de e, dolu olanlar varsa tekrar oyuna girerken onlar açılıyor arkadaşlar. Size bunu çok göstermek istiyorum ama şu an hiç, evet bakın aldım, gördünüz. Bu şekilde arkadaşlar hiç komşunuz olmayan kişiden bile alabiliyorsunuz. Bakın enerji aldım, gördünüz. Bu şekilde arada sırada buradan oynamanızı tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.